Herkese merhaba, ben Sıla. MERYEM SILA. Bugün sizlerle Y K S'nin T Y T'sine nasıl çalışıldığını açıklayacağım. Birinci haftada Türkçe'de bir planım var. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü hali. Birinci ayda ilk başta Türkçe'de sözcükte anlam birinci haftada çalışan, tarihte tarih bilimi, coğrafya doğa insan, felsefeye giriş, inanç, temel kavramlar, matematikte doğrultu açılar, üçgenli açılar, geometri, fizik bilimine giriş, fizik, kimya bilimi, kimya, biyoloji bilimi, biyoloji. Bir hafta böyle çalışın, ikinci hafta böyle. Şimdi de anlam, uygarlığın bağı doğuşu, dünyanın şekli, hareketleri, bilgi felsefesi, ibadet. İşte böyle. Şöyle size göstereyim. Üçüncü hafta böyle çalışmanız sizin için ve dördüncü hafta böyle çalışmanız. Bir ayda şöyle çalışırsanız konularınızı daha çabuk böyle. Şöyle bir tane daha var. Birinci, ikinci ay, birinci hafta Türkçe'de ses belgesi, dört, tarih, Türk ve İslam devletleri, coğrafyada atmosfer ve iklim, felsefede felsefeye giriş, inanç, tekrar yapıyorsunuz bunları. Unutmayın diye. Bakın birkaç tane tekrar yapacak şeyimiz de var. En son dördüncü haftada ikinci ayın bunları çalışacaksınız. Yani sıfatlı olacaksınız Türkçe'de. Felsefede varlık felsefesi, üçgende alan, geometride. Üçüncü ayda ise böyle bir şey yapacaksınız isterseniz tabii. Birinci hafta zarf, ikinci hafta o, o dördüncü ayın ikinci, birinci haftası felsefe, ahlak felsefesi, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, medeniyet ve hareket problemleri matematikte, çok yönlü ve geçim geometride, basınç. İşte böyle dört haftayı bitir. Güzelce böyle bitirin. Dördüncü hafta böyle bir şey uygulayın. Tekrarlar. Fizikle sese geçin. En son haftanız ne oluyor? Sana bakayım. Bir dakika. Noktalama işaretlerini bitirmiş olun Türkçe'de. Tarihte Atatürkçülüğü, Atatürk'le ilgili dış politikayı bitirin. Coğrafyanın genel tekrar yapın. Coğrafyayı böyle hepsini şöyle iç kuvvetler, dış kuvvetler, iklim tipleri, bunların hepsini bitirin. Şöyle göstereyim. Doğa, insan hepsini bitirmiş olun. Bitirdiğiniz üzere tekrar yapın. Son haftanın, son ayın son haftasında coğrafyayı. Sanat felsefesine bir tekrar yapın. Din kültürünü genel tekrar yapın. Olasılık, istatistik, matematik, dik prizmatik, piramit. Geometri dalgaları da bitirmiş olun.
Kimyada genel tekrar ve biyolojide genel tekrar yapıyorum. Bu kimya dört ay böyle bunları uyuyorum. Bakalım ne olacak. Sonra A Y T'ye geçeceğim dört ay. Bu programa uyduktan sonra dört aydan sonra A Y T'ye geçmeyi düşünüyorum. Böyle bir program tekrar hazırlayacağım A Y T'de. A Y T'de çalışacağım. Sonra genel bir tekrar yapacağım ikisine de.